Söylüyormuş gibi yap, elini oynat.
Amanın amanın amanın.
Yani.
Ya şöyle elini şey...
Şu meşhur türkünü söylesene lan.
Gel. Yürü yürü yürü.
Meşhur değil çekim lafı lan.
Gelelim gezelim. Gelelim de, gelelim de. Nerede böcek ki?
Oynatma elini. Ciddi dur ciddi. Kız kız kız. Kız.
Beni değmeni, alma gönlümü, alma. Sen bana olaydın. Aşkına lel, aşkına lel, aşkına.
Ha böyle.
Şöyle elini havaya kaldır kız. Şöyle. Kız otları yol otları.
Ya ne orada yok.
Buraya bak, buraya bak. Sinirli sinirli.
Lan al.
Sinirli sinirli. <laughs> Gülme gülme.
O ne? Ne?
Gülme.
Hadi.
Hesap.
Bu tarafa bak.
Sevmeyen ölsün, beni sevmeyen ölsün, beni sevmeyen ölsün, seni seven ölsün. Gel beye, gel beye, le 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 güzelsin. Gel beye, güstüm diye. <laughs>
Git üzüntülü üzüntülü.
Ağır ağır. Bu yüze de bak. Bu yüze bakarak git. He.
Kafanı önüne eğ, kafanı önüne eğ.
Ha geliyor, geliyor.
Ha. Bu tarafa dön.
Baba.
Şöyle şarkı söylüyormuş gibi yap. Elini öyle etme. Şöyle şarkı söylüyormuş gibi yap. He tamam. Söyle söyle şarkı söyle.
Neler oldum neler, neler oldum ne.
Gülme gülme.
Cüme lan söyle.
İki elin kaldır. İki elin kaldır.
Söyle. Neler oldum neler neler.
Elini şöyle et. Şöyle şöyle. Kız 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 ya kız ya. Söyle.
Neyse.
Bir şey söyle işte ya.
Bilmiyorum.
Sen yoksun. Sen yoksun falan de.
Ne?
Sen yoksun de.
Sen yoksun.